Takip etmiyorum diyorsun. Seçim zamanı neye göre bir partiye oy atacaksın? Siyaseti takip etmeyen bir ülkenin siyasi geleceği hakkında söz sahibi olması ne kadar doğru? Uuu. Vallahi Çaykovski, Türkiye'nin siyasetinde <laughs> çok takip edilecek bir şey de yok. Yani şöyle bir şey var. Önemli olan olaylar geldiğinde, ha, bu arada Galaktik Garlic. Ee, ben gerçekten çok memnunum kanalı tanıdığıma demiş. Ee, teşekkür ederim desteğin için Galaktik Garlic. Bu arada <laughs> Bağış e, T R'ye otuz bir nokta otuz bir olması <laughs> ben de mi öyle gözüküyor bir tek? Ee, teşekkürler Galaktik Garlic. Ee, desteğin için. Galiba sen acaba kurdan dolayı falan yaptın. Öyle öyle bir e, dönüşüm mü oldu bilemiyorum ama e, desteğin için teşekkürler. Ne diyordum? Ha, siyaset. <laughs> Ee, ya Türkiye siyasetinden çok takip edecek bir şey yok. Ben fesatım. <laughs> Böyle bir şey söylediğim için yayında üzgünüm herkesten. Neyse. Abi ne bileyim öyle yazınca. <laughs> Evet. Ee, bugün başıma çok şey geldi dostlar, maruz görün. DDoS geldi, elektrikler gitti. Ee, üzgünüm yani. <laughs> Lütfen yayından çıkmayın. Ee, ne diyordum? Ha, Türkiye siyaseti. Ya Türkiye siyasetini özellikle şu an çok takip edecek karman çorman giden bir şey yok. Yani bizim bizde muhalefet belli, hükümet belli, <laughs> dönen olaylar belli. E, şöyle bir şey var tabii, olay büyük bir şey olunca e, işte ben duyuyorum, babam söylüyor. Zaten evde her, her gün bizim evde siyaset konuşuluyor bu arada. Yani ben kulak kulaktan duyuyorum, öyle söyleyeyim. E, mesela işte bu Meral Akşener'le olan olaylardan mesela duyum aldım. Ya oturup ben kendim okumuyorum ama birileri söylüyor. Ama önemli değil yani, ben kime oy atacağım? Ya ben siyasetle önceden çok ilgileniyordum. Acayip ilgileniyordum. Sürekli okuyordum. E, deli gibi okuyordum ama bir şey değişmedi. Hayatımda bir şey değişmedi. Türkiye'de de bir şey değişmedi. Dolayısıyla Türkiye'yi daha farklı bir şekilde değiştirmeyi, daha farklı bir şekilde etkilemeyi amaç edindim diyeyim. Ee, en azından işte yapabildiğimiz kadarıyla. Mesela Ged'in, e, Nihat abinin söylediği bir şey vardı. Bir ara buluştuğumuzda söylemişti. E, aslında insanlar özgürleştiğinde, özgür bir düşünce yapısına sahip olduğunda zaten e, bu o ülkenin politikasına da etki ediyor. Yani mesela şu an Türkiye'deki herkes özgür yazılımın mantığını anlasa ve kavrasa ve özgür yazılımın önemini anlasa bu direkt siyasete de etki eder ki. Yani direkt etki eder. Siyaseti her, her konuda etki eder. E, çünkü bu bir kafa yapısı bir yandan da baktığında. E, yani dolayısıyla işte bizim videolarımızın aslında ne kadar siyasetle uzaktan yakından ilgisi yok olsa da, öyle gözükse de, ki öyle aslında içerik olarak öyle. Ama kafa yapısı olarak işte özgür yazılım e, aslında insanların kafa yapısını da özgürleştiriyor baktığında. <clears throat> Her neyse, nasıl oy atacağım? Ee, Belli abi yani nasıl oy atacağım belli. E zaten adaylar bile belli değil yani tam olarak belli değil en azından. Neyse hadi kapatalım siyaset. Neyse siyaseti çok siyaset yapmayalım dostlar. Siyaset boş verin. Siyasetten daha güzel şeyler var. Bir de şöyle bir şey var yani hayatta güzel şeyler konuşmak varken niye siyaset konuşalım değil mi? Ee, bizim <clears throat> şöyle bir şey, bir kuralımız vardı. Bizim masaya oturuyorsanız e, arka bir, bir arkadaşım vardı. Şöyle bir kural koyduk. Abi bizim masaya oturuyorsanız bu masada negatif bir şey konuşmayacağız. Kimse hakkında negatif bir şey konuşmayacağız dedik. Mesela e, birisi geldi oturdu diyor ki işte abi ya şu, şu çocuk da var ya şöyle. Yok abi hayır bak direkt kesiyoruz. Diyoruz ki abi negatif bir şey konuşmayacağız. Bu masada negatif bir şey konuşulmayacak. Niye, niye, niye enerjimizi düşürelim? Yani niye bir insan hakkında... Şimdi çünkü şöyle bir şey de var. Dedikodu yapmak aslında ya da başka birisi hakkında kötü konuşmak sizden de alıyor. Sizden de enerji alıyor. Sizin de psikolojinizi bozuyor. Gerek yok yani. Ha, siyaset şöyle. Siyaseti tamamen bırakalım demiyorum. Çünkü siyaset de belli o ölçüde hayatımızı etki ediyor ama hayatın merkezi olmasına hiç gerek yok. Sürekli konuşmaya da hiç gerek yok. Enerjiyi düşürmeye de hiç gerek yok bence. Ve yani şöyle bir şey de var. YouTube'daki birçok kariyere baktığınızda, yani birçok insanın YouTube içeriklerine baktığınızda Türkiye odaklı olarak demiyorum, dünya odaklı böyle sürekli birilerine eleştiri ve birilerine negatif gömme olarak gittiğini görürsünüz. Benim hiç, hiç hoşuma giden bir şey değil. Ha, bu Türkiye siyasetinde de böyle abi. Yani Türkiye siyasetinde de yine bir sürü kanal var işte siyasileri gömüyorlar. Yok şöyle, yok böyle, yok şöyle, yok böyle. E tamam da ya bak eleş, eleştirmek lazım tabii ki. Yani siyasi olarak şu an Türkiye'de çok iyi şeyler dönmüyor, ayrı hikaye ama yani yine de sürekli bir negatif eleştiri, negatif e, birilerini gömmeyi ben sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor açıkçası. Çünkü benden de alıyor. Benim psikolojimden de alıyor. Ben konuşmak istemiyorum o yüzden çok fazla. <clears throat> Ki telefonuma her gün bir bildirim gelir. Bu e, Benjamin Franklin'in bir sözü var. I will speak ill of no man and all the good I know of everybody. E, tan- bildiğim herkes hak- kimse hakkında kötü konuşmayacağım ve bildiğim her iyi olan şeyi söyleyeceğim diyor. Daha doğrusu Benjamin Franklin soruyorlar işte sen nasıl bu kadar e, iyisin hani hem siyasette hem genel anlamda insan ilişkilerinde nasıl bu kadar iyi olabiliyorsun diye soruyorlar. E, o da bu cümleyi söylüyor. E, kimsenin hakkında kötü konuşmuyorum ve hep iyi bildiğim şeylerini söylüyorum diyor. Ana ana kural bu yani.